Arkası yarın.
Can Pazarı beşinci Bölüm. Yapım Mehmet Köseoğlu. Yazan Ahmet Kul. Program Yönetmeni Haluk Kesim. Seslendirme Yönetmeni İskender Bağcılar. Ses kayıt Ahmet Atalay. Montaj Hasan Dinç. Anlatan Adnan Acar. Eski bir avukat olan meşhur reklam yıldızı Ayhan Bey, hapisten yeni tahliye olan Kamil adlı bir mahkum tarafından ölümle tehdit edilmektedir. Kamil, eskiden avukatlık yapan Ahmet Bey'in bulduğu yabancı şahitler vasıtasıyla on dört yıl hapis yatmış ve şimdi bunun bedelini istemektedir ondan. Ancak istediği bedel para değil, can bedelidir. Yani Ayhan Bey'in karısının ya da kızının canıdır. Kamil'in tehditlerinden korkan Ayhan Bey, mafyaya başvurarak fedai tutar. Ancak Kamil fedaileri de döver. Bunun üzerine Ayhan Bey yanına ailesini alarak yurt dışına kaçmak için uçağa biner. Ancak Ayhan'ı adım adım takip eden Kamil de aynı uçağa bilet alır. İntikama susayan Kamil, valizine de uzaktan kumandalı bir bomba koyar. Uçak havalandıktan sonra Kamil, pilot kabinine giderek kaptan pilota uçağa bomba koyduğunu söyler.
Ne istiyorsun bizden?
Uçaktaki yolculardan birinin kellesini.
Ne?
Delirmiş bu adam. Hangi yüzyılda yaşıyoruz beyefendi? Böyle istek olur mu?
Kararı size bırakıyorum baylar. Eğer mürettebat ve uçaktaki bunca yolcunun hayatına kıymet veriyorsanız dediğimi yaparsınız.
Deli misin sen? Normal biri değilsin galiba.
Olabilir. Ömründen on dört yılı çalınan birine pek akıllı denemez. Evet, kararınızı bekliyorum.
Peki kim bu yolcu, tanıyor musunuz?
Tabii tanıyorum. Şu meşhur reklam yıldızı Ayhan Durak. Saçları sayesinde reklamlara çıkarak meşhur olan eski avukat.
Vay canına. Tanıyorum ben o adamı. Bizim uçakta mı yolculuk yapıyor şimdi?
Evet. Hem de eşi ve kızıyla birlikte. O adamın kellesini aldığım anda bombayı tesirsiz hale getireceğim.
Siz bilirsiniz. Bu katliamın sorumlusu ben olmayacağım. Eh, hoşça kalın baylar.
Ha, durun bir dakika, bir dakika. Eh, telsizi ver Fikri Bey.
Al kaptan.
Yeşilköy Kule, Yeşilköy Kule. T K yüz on yedi uçağın kaptanı arıyor. Tamam.
T K yüz on yedi sizi dinliyorum, tamam.
Şu anda uçakta bomba ihbarı alınmıştır. Uçuş istikametini iptal edip dönüş izni istiyorum. Tamam.
Bomba mı dediniz? İhbarı anlatın lütfen. Tamam.
Az önce uçağa bomba koyduğunu iddia eden bir adam pilot kabinine girdi. Yolculardan birinin kellesini istiyormuş. Yolcuyu kendisine vermediğimiz takdirde uçağı havaya uçuracağını söyledi. Tamam.
İstek insani değil. Ayrıca blöf de olabilir. Tamam.
Adamın elinde uzaktan kumanda var. Bombayı şifreyle dört saate ayarlamış. Ama istediği anda da patlatabiliyor. Bunca mürettebat ve yolcunun hayatını riske sokamam. Tamam.
Anlaşıldı T K yüz on yedi. Ne yapacaksınız?
Alana inebilirim. Bu yüzden her ihtimale karşı İstanbul hava trafiğini iptal etmenizi istiyorum. Tamam.
Anlaşıldı, tamam.
Geri dönüyoruz Fikri Bey. Kumandayı siz alın.
Peki efendim.
Evet. İstediğim adamın kellesini verecek misiniz bana kaptan?
Acele etmeyin. Önce yolcular arasında çıkacak paniği önlemeliyiz. Geri dönmemiz onları tedirgin edecektir.
O halde hosteslere durumu bildirin. Yolculara uçağınızda teknik bir arıza olduğunu ve Yeşilköy Havalimanı'na mecburi iniş yapmak zorunda kaldığınızı söylesinler.
Ya acaba niye geri dönüyoruz?
Allah Allah. Uçak Yeşilköy'e geri dönüyor. Bir şey mi oldu acaba?
Daha az önce havalanmıştık.
Ya?
Neden dönüyoruz? Yani bir açıklayan biri, evet yani biraz...
Lütfen sakin olun efendim. Lütfen. Kaptan pilotumuz teknik bir arızadan dolayı Yeşilköy Havalimanı'na geri dönüş yaptığımızı söyledi. Önemli bir şey yokmuş. E, sakin olun ve kemerlerinizi de çözmeyin lütfen. Sakin olun.
Siz kimsiniz? Adınız nedir? Eğer Ayhan Durak'la konuşmamı istiyorsanız bunları bilmem gerek.
Adım Kamil Kartal. Ona on dört yıllık ömrünün bedelini isteyen adam derseniz kim olduğumu çok iyi bilir.
Peki bu Ayhan Bey'le alıp veremediğiniz nedir?
Bu çok uzun bir hikaye kaptan. Ama şu kadarını söyleyeyim. Suçsuz yere on dört yılımı cezaevinde geçirmeme sebep oldu. Ben de kendisinden bu on dört yılın bedeli olarak kellesini istiyorum.
Bu çok mantıksız bir istek Kamil Bey. Neyse, şimdi gidin yerinize oturun. Ben de Ayhan Bey'le bir konuşayım.
Ayhan Bey,
Oo kaptan buyurun.
sizinle özel olarak şöyle bir iki dakika konuşabilir miyim acaba?
Tabii.
Lütfen beni takip eder misiniz?
Hay hay.
Buyurun. Burada kimse rahatsız edemez bizi.
Ee, hayrola kaptan, neden görüşmek istediniz benimle?
Sizin hiç düşmanınız var mı Ayhan Bey?
Şey, e, neden sordunuz?
Şu anda uçakta enteresan bir adam var. Bize gelip uçağa bomba koyduğunu söyledi ve isteğini yerine getirmediğimiz takdirde de uçağı havaya uçuracağını söyledi.
Aman Allah'ım, peki kimmiş bu, ne istiyormuş sizden?
Sizi istiyor Ayhan Bey.
Ne, b- beni mi?
Evet, sizi, yani kellenizi istiyormuş.
Aman Allah'ım, peki kim bu manyak, nasıl biri?
Sizin yüzünüzden kaybolan on dört yılının bedelini isteyen biri. Adı Kamil Kartal.
Ne, o mu? O iblis mi? O sapık, o ruh hastası manyak mı?
Sakin olun Ayhan Bey, sakin olun.
Olamaz, başımın belası adam. Şimdi de burada mı buldu beni?
Lütfen sakin olun.
İnanmayın ona kaptan. O bomba bomba koyamaz, blöf yapıyor o.
Bakın yine de bunca yolcu ve mürettebatın hayatını riske sokamam. Ayrıca elinde uzaktan kumanda aleti var ve bombayı da o aletle patlatacağını söyledi.
Peki ne yapmayı düşünüyorsunuz?
Hiç bilmiyorum Ayhan Bey. Ben de bu konuda sizinle görüşeyim dedim. Belki bir çare bulabiliriz ikimiz.
Bakın, çare bulmak benim işim değil kaptan. Şu anda sizin yolcunuzum. Bu işe çare bulmak da size düşüyor.
Evet ama kellesi istenen yolcu da sizsiniz. Ya onun dediğini yapacağız ya da...
Evet, ya da...
Ya da bunca mürettebat ve yolcuyu riske sokacağız ki bunu yapmam kesinlikle mümkün olmaz.
Siz çıldırdınız mı kaptan? Göz göre göre beni adama teslim mi edeceksiniz yani? Üstelik hanımım ve kızım da var uçakta. Eğer durum öğrenirlerse çıldırırlar. Lütfen bunun çaresini ya da ben bir ortak yolunu bulun.
Bakın size gidip de boynunuzu o manyağın önüne uzatın demiyorum. Demek istediğim konuşun o adamla. Belki ikna edersiniz. Bu korkunç düşüncesinden vazgeçirebilirsiniz.
Bilmiyorum, bilemiyorum. O adam öyle inatçı ve fikri sabit biri ki... Onu değil ben kimse ikna edemez. Çünkü o benim kendisini hapse attırdığımı sanıyor. Ama yine de düşüneceğim. Sağ olun kaptan.
Ne oldu Ayhan? Kaptan ne konuştu seninle? Anlatsana, meraktan ölüyorum.
Sonra anlatırım hanım. Şimdi sinirlerim tepemde.
Hadi baba, niyetin bizi meraktan öldürmek mi?
Belki inanmayacaksınız ama o deli, o sapık intikamcı var ya, uçakta o gönül, uçakta.
Ne? Doğru mu bu?
Aman Allah'ım, ne manyak adammış bu ya.
Uçakta arıza marıza yok. Onun yüzünden Yeşilköy'e geri dönüyoruz. Adam uçağa bomba koyduğunu söylemiş.
Aman yarabbi, bir de bomba mı çıktı başımıza? Delirmiş, gözü dönmüş bu adamın.
Ay, babacığım, uçağa neden bomba koymuş?
Karşılığında benim kellemi istiyormuş. Kaptana öyle söylemiş.
Kelle mi? Nasıl yani bey?
Anlayacağın ya ben kendimi ona teslim edip öleceğim ya da o bombayı patlatıp hepimizi öldürecek hanım.
Aman Allah'ım, hayatımız tehlikede ha. Ya bombayı patlatırsa o manyak adam?
Duydun mu? Bomba dedi. Uçağımıza bomba koymuşlar. Aman yarabbi, imdat! Ah, uçakta bomba varmış. Ah!
Susun! Evet, bomba var ya. Ben koydum o bombayı. Eğer şu arka koltukta oturan adam gelip kellesini bana teslim etmezse bomba patlayacak ve hep birlikte havaya uçacağız.
Deli bu, manyak adam, baksanıza elinde ustura var.
Evet Ayhan Bey, kararını ver. Kuzu kuzu gelip boynunu önüme uzatacak mısın? Yoksa bombanın patlamasını mı bekleyeceksin? He?
Kaptan, kaptan bir şeyler yapın. Yolcular ayaklandı. Uçağa bomba koyulduğunu duymuşlar. Herkes bağırıp çağırıyor.
Şu aksiliğe bak, bir bu eksikti. Yapabileceğimiz fazla bir şey yok hostes hanım, ne yapayım yani?
Bu da yetmiyormuş gibi o bombayı koyan adam elinde usturayla Ayhan Bey'e bağırıp çağırıyor. İçerisi kelimenin tam anlamıyla çarşamba pazarına döndü.
Vay manyak vay. Neyse siz gidin yolcuları sakinleştirin. Biz de bu işten sıyrılmanın yollarını bir araştıralım.
Aman Allah'ım, gözlerime inanamıyorum. Yakıt göstergesine bakın kaptan.
Ne oldu?
Yakıt göstergesi kırmızı işaret veriyor. Bu da depodaki yakıtın çok azaldığını gösteriyor.
<laughs> İyi ama en az beş saat uçacak kadar yakıtımız vardı. Daha doğrusu gösterge öyle gösteriyordu.
Göstergede arıza var kaptan. Durumumuzu riske sokamayız. Buna göre en fazla bir saat içinde yere inmemiz lazım.
İşte şimdi başımız iyice derde girdi. Eğer Ayhan Bey'i ona teslim etmeden yere inecek olursak o deli adam bombayı patlatacak. Eğer inmezsek bu sefer de yakıt bitip biz yere düşeceğiz.
Peki ne yapmayı düşünüyorsun kaptan?
Son ana kadar bekleyeceğim. Sonra da uçağı alana indireceğim. Artık gerisi Allah'a kalmış.
Hadi reklamların yakışıklı yıldızı. Gel buraya da cesaretini göster. Bak, dakikalar hızla ilerliyor. İki saat sonra uçak, bum, havaya uçacak.
Alçak! O zaman sen de gebereceksin bizimle.
Heh, ben zaten yaşamıyorum ki. Bir insan iki defa ölmez ki. Hadi bak, bunca insanın hayatı sana bağlı. Ya gel kendini bana teslim et, ya da hep birlikte ölürüz.
Allah'ım, Allah'ım yardım et bize. Nasıl çıkacağız bu işin içinden?
Ağlamakla hiçbir şeyi çözemeyiz hanım. Ben kararımı verdim.
Ne kararı?
Baba yoksa...
Gidip boynumu teslim edeceğim o intikamcıya. Ne yapacaksa yapsın, bitsin bu işkence artık.
Olmaz, yapma. Öldürür seni bey. Yaşatmaz o sadist adam.
Annem doğru söylüyor baba, teslim olma o adama.
Başka çarem yok. Baksanıza olayı yolcular da öğrenmiş. Adeta kendi hayatları uğruna gidip teslim olmamı bekler gibi bir halleri var. Hem zaten teslim olmazsam da ne fark eder ki? Yine ölürüm. Ama bu sefer hep birlikte ölürüz. Buna sebep olmaya da hakkım yok. Elveda.
Dur, gitme bey.
Babacığım yapma.
Tamam, geliyorum alçak herif. İstediğin ben değil miyim? Geliyorum işte. Ama önce bombayı etkisiz hale getir.
Dikkat et bey. Adamın elinde ustura var.
Babacığım bu adam seni kesecek.
Geldim işte. Ne istiyorsun benden? Bu kadar yolcuya eziyet etmeye ne hakkın var ha? Ne yapacaksan yap hadi. Öldür de kurtulayım. Hadi vur usturayı, vur, durma.
Vay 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 vay. Az önce korkudan titriyordun. Şimdi ise geçmiş karşıma kabadayılık yapıyorsun ha?
Hadi ne yapacaksan yap da bitsin bu iş. Hayatımızı zehir ettin be sapık herif.
Buraya gel bey. Öldürecek seni bu adam. Buraya gel.
Babacığım, baba.
<laughs> Demek her şeyi göze aldın ha Ayhan Bey?
Evet aldım. Bunca masum yolcunun hayatıyla oynayamam. Eğer benim ölümüm onların yaşamasına bağlıysa bunu bir değil bin kere de yaparım. Hadi bekleme, öldür beni ve bombayı da imha et. Herkes rahatlasın arkadaş.
Anlaşıldı. Hadi düş önüme.
Nereye götürüyorsun beni?
İleride boş bir oda var. Oraya gireceğiz seninle.
Gitme bey. Ben sensiz ne yaparım?
<laughs> Babacığım, bizi bırakıp gitme onunla lütfen. <laughs>
Bey. Bey.
Kaptan, kaptan o sapık adam Ayhan Bey'i bizim soyunma odamıza götürdü.
Ne? Ayhan Bey kendisi mi teslim oldu adama?
Evet, yolcuların hayatını kurtarmak için kendini feda etti.
Helal olsun, yürekli adammış doğrusu.
Kaptan, acele etmemiz lazım. Yakıtımız bitti bitecek. on dakika içinde alana inmezsek düşeceğiz.
Şu telsizi ver bana.
Alın.
T K yüz on yediden kuleye. Beni duyuyor musunuz?
T K yüz on yedi sizi dinliyoruz, tamam.
Kule, yakıtım bitiyor. Bu yüzden mecbur iniş yapmak zorundayım. Alanda gerekli tertibatı almanızı istiyorum, tamam.
T K yüz on yedi alanda her türlü tertibat alınmış durumdadır. İtfaiye aracı, ambulans ve güvenlik tertibatı hazır beklemektedir. Bombacının durumu ne merkezdedir? Bilgi veriniz, tamam.
Bombacı şu anda avıyla hostes odasında. Belki de Ayhan Bey'i öldürdü. Tamam.
T K yüz on yedi anlaşıldı. Allah yardımcınız olsun. Tamam.
Hostes hanım benimle gelin. Bakalım bombacı ne yapıyor.
İşte bombacı Ayhan Bey'i bu odaya soktu kaptan.
Anlaşıldı. Hey bombacı, içeride misin? Sana sesleniyorum, içeride misin? Uçağın yakıtı bitmek üzere. Mecbur inişe geçtik. Aç şu kapıyı da bir konuşalım.
İnişe geçebilirsiniz kaptan. Konuşulacak bir şey yok.
Peki ya bomba? Bomba aniden patlarsa?
Bomba patlamayacak kaptan. Onu etkisiz hale getirdim. Zira intikamımı aldım ben.
Ne? Yoksa onu öldürdünüz mü?
Katil! Sadist, hiç acımadın mı kocama? Ah!
Babacığım.
Kapayın çenenizi! Ben katil değilim. Kimseyi öldürmedim.
Babacığım.
Hey sen gel buraya.
Ne yani? Ayhan Bey'i öldürmediniz mi?
Hayır. Ayhan Bey gel buraya. Kendisi işte burada. Bakın geliyor.
Ayhan, yaşıyorsun, Allah'ıma şükürler olsun.
Gönül, Yasemin, yavrum.
Aman Allah'ım, gözlerime inanamıyorum. Ne yaptınız bu adama?
Yapamadım. Öldüremedim onu. Oysa en büyük arzum buydu.
Aa.
Yapamadım işte.
Doğrusunu isterseniz biz onu öldüreceksiniz sanmıştık.
Katil değilim ben. Katil değilim. Ben on dört sene önce işlemediğim bir suçtan o zamanlar avukatlık yapan Ayhan Bey'in bulduğu yalancı şahitler yüzünden on dört yıl ceza yattım. Ağaçlardan, çiçeklerden, denizden, toplumdan uzak on dört koca yıl. Her şeye ve herkese karşı hasretle geçen on dört yıl.
Evet, hapislik yıllarınızın zor geçtiği yüzünüzdeki çizgilerden belli oluyor zaten.
Evet ama bunun sorumlusu işte şu ünlü reklam yıldızımız Ayhan Bey'dir. Hapiste yattığım her saniye ondan intikam almayı hayal ettim. Onun yüzünden hem katil damgası yemiş hem de on dört yıl özgürlüğüm elimden alınmıştı. Bunu ona ödetmem gerekirdi. İntikamımı almalıydım ondan.
Sonra tahliye oldum. Ama iliklerime kadar öfke doluydum. Beni suçsuz yere mahkum ettiren Ayhan Bey'e bir şeyler yapmalıydım. Onu öldüremezdim. Zira ben katil değildim. Sonunda meşhur olmasına sebep olan o saçlarını kesmek geldi aklıma. Böylece az da olsa öfkemi, çiğnimi söndürmüş olacaktım.
Sen, sen delisin, sapıksın, manyaksın. İnsan bunun için bir ailenin huzurunu kaçırır mı? Bir uçak dolusu insana dehşet dolu saatler yaşatır mı?
Çok garip bir intikam anlayışınız var Kamil Bey. Ama bütün bu yaptıklarınız için tekrar tutuklanıp hapse gireceğinizin farkında mısınız?
<laughs> Biliyorum kaptan. Ama bu hiç önemli değil. Hapishane benim yabancı olduğum bir yer değil ki. O dört duvarlar arasına bu Ayhan denilen eski avukat yüzünden girmiştim zaten.
Yalan. Sen cinayet işlemiştin. Ben de davacının avukatıydım. Mahkeme seni suçlu buldu ve hapse atmıştı.
Sana o zamanlar da doğrusunu söylemiştim ama senin aklın fikrin davacıdan alacağın yüksek ücretteydi. Ve bu yüzden de ne bahasına olursa olsun beni mahkum ettirmen gerekiyordu. Bak, bütün bu yolcular da dinlesin ve bana hak versin. Uçağın inmesine ne kadar zaman kaldı kaptan?
Çok değil, birkaç dakika sadece.
Güzel. Bu kadar zaman yeter bana. on dört yıl önce kızım bir gençle evlenmek istemişti. Ama çocuğu gözüm tutmamıştı. İpsiz sapsız serserinin tekiydi. Ne var ki bunu ne kızıma ne de karıma anlatamamıştım. İkisi de bu evliliğin yapılmasını istiyordu. Ama ben her ne bahasına olursa olsun kızımı o gence vermemeye niyetliydim. Bir gün pikniğe gitmiştik. Sonradan öğrendim ki kızımla evlenmek isteyen o genç de gelmiş oraya. Sonra bizim oturduğumuz yere yakın bir yerde birisini öldürdüler. O olay yeri bizim oturduğumuz yere yakın olduğu için hemen yardıma koştum. Ama adam ölmüştü. Arkasından polisler geldi ve beni katil zannedip yakaladılar. Ben öldürmedim dememe rağmen tutuklayıp götürdüler beni. Ne karım ne de kızım benden yana şahitlik yapmadı. Onlara sorulduğunda her ikisi de benim bir ara yanlarından ayrıldığımı söyleyerek kuşkulu ifadeler verdiler. Bu Ayhan Bey'e gelince kızımla evlenecek olan o gençle işbirliği yapıp olayla ilgisi olmayan iki şahit bulup o adamı benim öldürdüğümü söyleyince mahkemede işlemediğim bir suçtan on dört yıl ceza verdiler bana. İşte benim hikayem bu. Benim yerimde siz olsaydınız ve on dört yıl işlemediğiniz bir suçtan cezaevinde yatıp katil damgası yeseydiniz siz ne yapardınız?
Şey, adalet zaman zaman haksızlık yapabiliyor ama bu yine de size böyle bir suç işleme hakkı vermez Kamil Bey. Alana iner inmez polis sizi tutuklayacak. Bunu biliyorsunuz değil mi?
Önemli değil kaptan. Zaten bizim toplumumuz sabıkalı insana iyi gözle bakmıyor ki. Şimdi iş arasam kim bana iş verir? Ya da tekrar evlenmeye kalksam kim varır bir katile? Heh, Sizlere ve uçak yolcularına istemeden korkulu saatler yaşattığım için affedin beni.
Ha şey, bu arada bomba nerede söyler misiniz?
Valizimin içinde. Oyuncak lastik bir topun içinde. Ama korkmayın, ama korkmayın. Patlamaz. Can Pazarı adlı oyunumuzun beşinci ve son bölümünü dinlediniz. Bir başka oyunda buluşmak üzere, hoşça kalın.